Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şu an izleyeceğimiz video Baseus Gamo Ga01 Mobile oyun bağlantı, yani klavye mouse bağlantı adaptörü ile ilgili bir inceleme olacak. Bu incelemeyi bizim için çekip gönderen Fahrettin arkadaşımıza çok çok teşekkür ediyorum. Şimdi videoyu izleyelim isterseniz.
Evet arkadaşlar, bugün elimize ulaşan bir ürünü tanıtacağız sizlere. Baseus Gamo Ga01 serisini aldık. Bluetooth'la bağlanıyor cihazına. iOS, Android desteği var ürünümüzün. Klavye ve mouse'u bağlamak için kullanılıyor. Şöyle bir cihazımız, bakalım. Mouse port simulation. Şöyle bir ürünümüz. Paketi bu şekilde. Nasıl açılıyor? Şöyle, şöyle çıkıyor. Bu şekilde. Şöyle Android, PC ve iPhone için seçeneklerimiz var. Buradan güç kablosu takılıyor. Klavye ve mouse'u da buralardan takıyoruz. Paket içeriğimizde de bakalım hemen. Şöyle bir Type-C güç kablomuz var. Açalım. Şöyle takıyoruz güç kablomuzu. Telefonumuzu da buraya yerleştiriyoruz. Ürünümüz bu şekilde.
Evet arkadaşlar, videoyu seyrettiyseniz beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Teşekkürler.